Gel Firdevs.
Geldim salakçığım.
<laughs> Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Hadi. Hadi ne yapalım?
Ee, buldum, buldum.
Hadi bakalım, ne buldun?
Şimdi buradaki lambayı alıp buraya koyacağız. Oradakini de alıp buraya koyacağız. Ne dersin?
Reyhancığım, o lamba zaten bu lambanın aynısı. İkisinin yerini değiştirmek ne fark edecek anlamadım.
Fark etmeyecek değil mi? O zaman bunu alıp buraya koyarız, onu da alıp oraya koyarız.
Tabii ki fark edecek.
Bu kadar.
Peki Reyhancığım, nasıl istiyorsan öyle yap. Çünkü sen salaksın. Salak olma özgürlüğünü dilediğin gibi kullan. Hadi.
Kullanayım değil mi?
Kullan.
Tamam. Ee, şimdi o zaman bu halı. Bu halının da yerini değiştirmemiz gerekiyor.
Niye?
Niye? Bu halı çünkü buraya daha çok yakışıyor. Bunu alıp oraya koyarız, onu da alıp buraya koyarız. Ne dersin? Kapıya bakar mısın Firdevs? Ben şu anda evin dekorasyon işiyle ilgileniyorum.
Ah Allah sana akıl fikir versin.
Ee, bu telefonu nereye koysak acaba? Bunu alıp oraya mı koysak?
Ah,
Ee, onu alıp
Aa, merhaba
ah.
buraya mı koysak?
Firdevs.
Merhaba Müfit.
E, sen burada mıydın? Ee,
Müfit ne oldu? Abimle konuşabildin mi?
ben mi?
E, sen herhalde.
Ee, evet konuştum.
Ah, ne dedi?
Konuştum.
Olur dedi mi?
Ee, e, dedi, dedi demez olur mu? Olur dedi, olur dedi.
Ay yaşasın.
<laughs>
Aferin benim sevgilime. Tebrik ederim sevgilim seni.
<laughs> Kusura bakmayın Müfit Bey, şu an sizinle ilgilenemiyorum. Çünkü evin dekorasyon işleri var, onlarla ilgileniyorum.
Hadi hadi.
Hadi.
Evet, konuştum, konuştum.
<laughs> Sevgilim, şimdiye kadar seni beceriksizlikle, konuşamayan bir salak olmakla suçladığım için çok özür dilerim.
Efendim. Aa, yok canım, özür dilemene gerek yok. Ne yapalım?
<laughs> Müfit, düğün hazırlıklarına hemen başlayabiliriz sevgilim.
<laughs> Efendim. Ee, ama yine de çok acele etmeye gerek yok. Yani yavaş yavaş yaparız artık.
Gerek var. Gerek var. Tam tersi abim evlenir evlenmez, ertesi günde bizim evlenmemiz lazım.
Evet, <laughs> efendim.
Müfit, abim madem <laughs> bize izin verdi, hemen bir telefon açın.
Hı hı. Hı.
Ona teşekkür edeyim.
Aa, dur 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 yapma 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 yapma.
E, niye?
Ee, çünkü ben Firdevs ben konuşamadım.
Sen? Sen, sen ne, ne dediğinin farkında mısın?
Farkındayım, ben Mazhar'la konuşamadım, yapamadım.
Aa, inanamıyorum. Allah'ım inanamıyorum. Bir insan nasıl bu kadar salak olur? Aa, hiçbir şey söyleme Müfit.
Tamam tamam. Bak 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 bak.
Ben artık sana ne diyeceğimi bilmiyorum. Ay, buldum, biliyorum. Eşcinsellerin gemisine kaptan olursun da liman liman kovulursun inşallah.
Annem annem, ben ne acılar çektim annem annem. Ben ne acılar... Oo, sen burada mıydın? Ne güzel. Fırsat mı fırsat eve yerleşmişsin. Oo maşallah. Benim evimde benden başka herkes var.
Aa, ben de şimdi kaçıyordum kanka.
Sen kaç aşağılık herif. Zaten ancak kaçmayı bilirsin.
Ee Mazhar Bey, düğün salonunu kiraladınız mı? Ha?
Ne düğünü, ne salonu.
Aa, ben kaçıyorum, hoşça kalın.
Ha, güle güle kanka, güle güle görüşürüz. Bu kafayı üşüttü galiba.
Ee, üşüttü tabii canım, zaten üşütüktü.
Evet, Reyhan sen kesin kafayı üşüttün ha. Seninle en sade şekilde evleneceğiz.
Sade.
Hı.
Hayır efendim, bin kere de hayır, iki bin kere de hayır. Hatta yetmiş beş bin kere de hayır.
Ben düğünsüz evlenmem.
Reyhan saçmalama da seninle evlendiğime dua et. Seninle en sessiz, en sakin nasıl oluyorsa öyle evleneceğiz.
Sessiz sakin.
Evet.
Bana ne? Menkıbe Hanım teyze yaşamış olsaydı benim için halay fişekli, şarkılı, türkülü, eğlenceli düğün yapmak isterdi.
Yok ya, annem yaşasaydı hiç de böyle bir şey istemezdi.
İsterdi.
İstemezdi.
İsterdi.
İstemezdi.
İstemezdi. İstemezdi. Sevseydi isterdi. Sevmediğine göre istemezdi. Demek ki istemiyor çünkü sevmiyor. İstemezdi.
Ee, peki o zaman Menkıbe Hanım teyzenin ruhunu çağırıp ona soralım. Ha?
Ruhunu mu çağıralım?
Ruhunu mu çağıralım?
Evet, ruhunu çağıralım. İsterse ister, istemezse istemez.
İyi.
Oh oh! Ah ah! Altmış, yetmiş, seksen, doksan. Evleniyor benim oğlan. Yüz, yüz. Karada yüz, denizde yüz. Aman nerede yüzersen yüz. Ay, ay yorgunluktan öldüm gittim. Ay, oh, oh. Aman canım olsun varsın. Benim minik kuşum evlensin de ben her gün böyle göbek atmaktan yorulmaya razıyım. <laughs> Ay.
Allah'ın salağıyla başımız derde girdi. Şimdi de ille de düğün isterim diye tutturdu.
E aman canım ne olacak? Biz de bir düğün yaparız olur biter.
İyi de abim düğün yapmak istemiyor ki. Hem senin yasın yüzünden hem zaten istemeye istemeye Reyhan'la evleniyor. E bir de bunun duyulmasını istemiyor tabii haklı olarak.
E, peki o zaman ne olacak şimdi?
En son olarak senin ruhunu çağırmaya karar verdiler.
E, benim ruhumu mu çağırmaya karar verdiler?
Evet. Aa, buldum.
Neyi buldun?
Sen ruh olarak gelip Reyhan'a abimle abimin istediği gibi evlenmesi gerektiğini söyleyeceksin.
Olur mu dersin?
Aha, olur olur, çok güzel olur. Abimle Reyhan bir an önce evlenirler de böylece sırada bekleyenlerin de önü açılmış olur.
Bana bak, hemen öyle kendini öne sürme, edepsiz. Kız dediğin biraz böyle ağır başlı olur. Ama sen neredeyse kendini balkonlara atıp yok mu benimle bir evlenen diye bağıracaksın.
Evet, aynen öyle bağıracağım.
Yok mu benimle bir evlenen?
Ben, ben,
Ay, ben, ben paralayacağım bunu, paralayacağım. Ben bunu bugün paralayacağım.
Hazırsak başlayabilir miyiz?
Evet, hazırız, başlayabilirsiniz.
Hazırız.
<laughs>
Çağırıcımız ruhun adı neydi?
Neydi?
E, Menkıbe, Menkıbe Mahmutoğlu.
Menkıbe Mahmutoğlu.
Tamam, hazır.
Menkıbe Mahmutoğlu.
Hazır.
Bırak, bırak.
Ay ay ay.
Hmm, ellerimizi masanın üzerine...
A, B, C.
Hmm. Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağırıyoruz.
Otomatik de sönecek zamanı buldum.
Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağırıyorum. Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağır.
Evet, seni çağırıyoruz Menkıbe Hanım teyze.
Sussana salak, sus.
Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağırıyor.
Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağırıyorum.
Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağırıyor.
Menkıbe Mahmutoğlu.
Kim çağırdı beni?
Anne!
Niye çağırdınız beni ey faniler?
Ee, a- a- anneciğim, a- pardon, anneciğim hoş geldin.
Anne. Hoş geldin.
Aman Allah kahretsin. Ay, niye açılmıyor bu kapı?
Beni neden çağırdınız diyorum size.
Anneciğim biz sana bir şey soracaktık değil mi abi?
Evet, evet, evet.
Anne mi? Ne annesi be?
A- anne, sen iyi misin?
Evet anneciğim. Nasılsın? İyi misin? Ha?
Ay, e, ne yapalım? Ruhlar zil çalıp da gelmez diye bir kaide yok herhalde.
Merhaba. Hoppala. Kim geldi acaba?
Geldi.
Dur, dur.
Ee, sen dur, sen dur ben bakarım, sen dur.
Yakala onu sen aç.
Aa, bir tane daha Menkıbe teyze geldi.
Oo!
Ben geldim.
Ee, anne, anne sen... Anne, sen çift ruh mu taşıyordun ya?
Ama bu nasıl olur?
Bana bakın, beni kızdırmayın. Öteki taraftan beni buraya niçin çağırdınız? Söyleyin çabuk.
Masam gitti ya. Masa yok.
Aa, yok. Anne, bu sensin. Peki ya bu kim?
Bilmem kim bu?
Ay, o zaman bu gerçek ruh.
Gerçek ruh mu? Ya korkmayın, korkacak bir şey yok. Ya korkmayın ya, ben yıllardır ruhla yaşıyorum ya. Neyse ne kork, Allah korkar. Bir tane ruh gelmiş, ondan korkuyorlar. Cer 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 cer. Siz bir dakika bana bakar mısınız? Biz az önce Menkıbe Mahmutoğlu'nu çağırdık buraya. Siz kimsiniz ve buraya niye geldiniz?
Benim de ismim Menkıbe Mahmutoğlu. Tıpkı az önce gelen fani kadınınki gibi.
Nasıl yani? Yani az önce gelen kadın ölü değil miydi?
Hayır, buradaki tek ölü benim. Ve ben de gidiyorum artık.
Güle güle. Ruhsarcığım, aşkım, ruhum hoş geldin. Sana harika bir müjdem var. Biliyor musun? Annem ölmemiş.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Şöyle yani. Şimdi bir isim benzerliği olmuş. Bir ölü var. Geldi buraya ruhu. İsmi Menkıbe Mahmutoğlu.
Hı hı.
Ama o annem değil. Yani annem ölmediğine göre vasiyeti de geçerli değil.
<laughs> Ey ruh geldiysen üç defa öp.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.